Hepinize günaydınlar. Haftanın son gününde bizi güzel bir gün bekliyor diyebilirim. E, ayın bugün tek açısı zaten Uranüs ile gerçekleşiyor ve olumlu bir açı. E, Ay Oğlak Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda. E, bu toprak elementindeki güzel açı bize dünyevi konularda, maddi konularda başarı getirecektir. Güzel sürprizler, güzel fırsatlar yakalayabiliriz. Olumlu değişiklikler ve yenilikler hayatımızda yapabiliriz. Bunlar bize e, maddi anlamda, dünyevi anlamda güzel katma değerler sağlayabilir. O anlamda yenilikçi olmanızı, marjinal düşünmenizi, sıra dışı davranmanızı, e, aniden karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek açısından esnek davranmanızı özellikle öneriyorum. Bu size e, her türlü anlamda olumlu etkiler yaratacaktır. Zaten Ay Oğlak'ta olduğu için işle, kariyerle ilgili konular bugünlerde e, ön plana çıkabilir. E, yine bugün e, daha odaklı çalışırız, daha kontrollü oluruz, daha dikkatli oluruz. Bu da yaptığımız işlerde, e, atıldığımız e, konularda daha iyi sonuçlar almamıza fayda sağlar, hatasız işler yapmamızı kolaylaştırır. Bugünlerde sorunların üstesinden yaratıcı düşüncelerle, farklı düşüncelerle e, gelebiliriz. Problemlerimizi bir anda çözebiliriz. Ummadığımız destekler alabiliriz. Bu anlamda bugünü iyi değerlendirmenizi öneriyorum. E, bugünün özel bir konusu da var. E, bu konuda e, bugün Neptün'ün geri harekete başlıyor olması. Neptün tam beş ay boyunca geri harekette bulunacak. Neptün gezegeni işin açıkçası biraz kolektif e, temalarla ilgili bir gezegendir. Kendimizden çok başkalarına ne verdiğimiz, başkalarına ne şekilde yardım ettiğimizle ilgili bir gezegendir. Onun dışında hayal gücümüzle, ideallerimizle ilgilidir. E, şimdi geri harekete başlayan bir gezegen her zaman fonksiyonlarını yerini getirememeye başlar. Yani geri hareket demek artık e, fonksiyonlarını tam yerini getiremiyor, tam kendini gösteremiyor anlamına gelir. E bu da ne demek oluyor? Önümüzdeki beş ay boyunca insanlar biraz bencilleşebilir, yardımlaşma azalabilir, insanların başkalarına karşı hassasiyetleri e, azalabilir ya, ya da bunları sadece içsel yaşayabilirler, dışarıya yansıtamayabilirler. Bu da biraz insanlığın birbiriyle olan yardımlaşmasını bloke edecektir diyebiliriz. Yine kendi ideallerimizi ve hayallerimizi biraz içimize atmaya başlayabiliriz. Onlar için harekete geçmeye çekinebiliriz. Hayal kırıklığına uğramaktan korkabiliriz. Bundan sonraki gelen beş aylık dönemde. Bu anlamda Neptün bizi biraz duygularımızı, hislerimizi ya da tutkularımızı içimize gömmemize de neden olabilir. Her anlamda kolektife açılan bu kapıyı bloke etmemek için daha fazla gayret etmemiz gerekebilir. E, onun dışında biraz kendimizi kandırdığımız bir dönemin başlangıcı olabilir Neptün'ün geri hareketi. Neptün zaten böyle sisler yaratan, kandıran, e, kafaları karıştıran bir gezegendir. E, Retro harekete başladığında biraz kendi kendimizi içsel olarak kandırdığımız, e, geçmişten fazla etkilenerek ya da geçmiş yaşanan deneyimlerin etkisinde kalarak kendimize böyle bir yalan dünya yarattığımız günlerin işaretçisi olabilir. Bu anlamda daha gerçekçi, daha dikkatli, daha odaklı olmamız gereken bir beş aylık dönem başlıyor. Buna dikkat etmenizi şiddetle öneriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta sonu diliyorum size. Görüşmek üzere.